Türkiye zabuna erdi ber devam dike o şilliniğine avin golu bendavan davan bin ava golavanji paş ve kişiye li bajarı amedeci heri davi deve u göksü bervi zuabun evene ev yekşil sajotgar yeji beneyni bu bandordike li gori jorin odeyn amede merdini rahaye batmane jolemergi muşe şırnahi Diloke ola el azizrara genim di dor sedî no de en de ziyar dibêjin heger zuabûn bi vê şiklî berdewan de xela heye. Par me yek heşkes salîkî dî niha şileyî nemaye û cotyar li ser wî hawayê nikarî here ser zeviyê xwezî dîsa li ser tov da zî pirsgirekên meyê mezin hene ji ber ku ev tov hemû êdî tovên meyê mehelî orijîn nemane dive ku anî ev ya zî yek ew kême ye ev welatê biyanî tovê xwezî nedin gava eftov nedin ev idi ve dgare de gidin an idi de yani ve Türkiye işyardık ınkı devşi çekirine ben berdin ve gerin golin püçük. Laura, Endezyar de bir ve rengi ve Cotyar bir karıbe Hemen demide de ve Cotyar doven en dereng derdik evin, jukura ev benda ve kuhatın çekirinzi e, hiç kesali daha behtir zedekirin yeme emvek ende ziyare çandini li <Sessizlik> ser evke de fikirin <Sessizlik> em de vejin ev goletin ku beri bende piçuk dağıtın ava kirin bir salam büyük gidi çekerimun o büyük hem lukhazayı tesir zede neyini nerehat kirin o hemzi kaseku bu karbon zaviyo av bedin avaho toptkırın. Çitewani küçük bun. Le saziyen fermi yeku büyükli tevzid garyan. Ev saziyi hem muhatın girtin. Hejay gotney kul gorzan garyan le bendava deve geçidi afsedu 5 metre kışiyaye. Ulehere jisedi çil şilli kembuye ji ber nebûna şiliyê wê li bajarê Amedê jî li hin deveran erdnê Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.